Aracınızda yağ yakma ve duman atmaya kesin çözüm.
Ürünümüzü 98 model Tofaş marka aracımızda uygulayacağız. Aracımız yaşı ve kilometresi itibariyle yağ yakmakta ve duman atmaktadır. Ürünümüzü bayimiz olan Fatih Kaya Bey şu anda araca uygulayacak. Aracı daha önce çalıştırdık. Motor sıcak. Yağını yeni değiştirdik.
Evet.
Fatih Bey ürünümüzü uygulayacak ve deneyimlerini anlatacak.
Biz Nokta Otogaz ailesi olarak bu ürünü her zaman her müşterimize tavsiye ediyoruz ve kullanıyoruz. Bütün müşterilerimiz memnundur. Şu an aracımıza uyguluyoruz.
Türkiye'nin en çok tercih edilen Nano Aktif Bor Motor Yağ katkısı ve aracınıza uygun yakıt katkısını dörtlü set olarak sadece 99 TL'ye şeffaf kargo ile kapınıza kadar gönderiyoruz. Kapıda nakit veya kredi kartı ile ödeyebiliyorsunuz. Ve yanında bir adet kışlık antifrizli otocam suyunu firmamızın hediyesi olarak size gönderiyoruz.
Anahtar durmuş.
Ürünümüzü uyguladık. Ürünümüzü yağ ile karışması için motor sıcak olan aracımızı tekrar çalıştırıyoruz. Az önceki görüntülerde gördüğünüz gibi aracımız fazla miktarda duman atıyordu. Aracımız yaklaşık 3-5 dakika çalıştıktan sonra şu anda dumanın nasıl kestiğini, azaldığını görüyoruz. Gözle görülür bir şekilde azalma vardır. Ürünümüzü az önce dediğimiz gibi 98 model Tofaş marka aracımıza uyguladık. Aracımız yaşı ve kilometresi itibariyle yağ yakıyordu ve bundan sebeple duman atıyordu. Ürünümüzü uyguladıktan sonra ve 5 dakika araba rolantide çalıştıktan sonra gördüğünüz gibi gözle görülür şekilde duman atması azalmıştır. Ürünümüzü her türlü arabalarda kullanabilirsiniz. Yeni model, eski model araçlarda, düşük kilometreli araçlarda motorun parçalarını korumak amaçlı kullanabilirsiniz. Yüksek kilometreli araçlarda yağ yakma, duman atma, üfleme gibi sorunlarda kullanabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.